Merhabalar arkadaşlar. Olabahis Official YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce sitemiz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Sitemiz Kroçar lisansı ve S K Grup güvencesi altındadır. Yatırım, çekim işlemlerinde, işlemlerinde herhangi bir sorun yaşamazsınız. Onun için yüzde yüz güvenlidir sitemiz arkadaşlar. Bugün size yüzde on beş beş yüz T L hızlı papara yatırım bonusu hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurallar ve şartlar. Bu promosyon yalnızca hızlı papara yatırım yönteminde önerilen miktarlarda minimum yüz, minimum bin T L yatırım yapacak olan kullanıcılar için geçerlidir. Hak kazanılan bonus, BetConstruct, spor bahisleri sağlayıcısında veya kasino slot sağlayıcılarında kullanılabilir. Her kullanıcı yatırım miktarının yüzde on beşi beş yüz T L'ye kadar bonus talebinde bulunabilir. Bonus talebinde bulunabilmek için hızlı papara yatırım yönteminde önerilen miktarlarda minimum bin T L yatırım yapmış olmanız gerekmektedir. yirmi dört saat içerisinde alınabilecek maksimum bonus miktarı beş yüz T L'dir. Önerilen miktarlarda para yatırma işleminizi yaptıktan sonra canlı destek hattımıza bağlanarak bonus talep edebilirsiniz. Bonusunuz yatırım miktarınız ile beraber otomatik olarak bonus hesabınıza eklenecektir. Bonus talebinde bulunmadan önce yatırım miktarı ile bahis alınması veya diğer alanlara transfer işlemi gerçekleştirmesi durumunda arkadaşlar, bakın buraya vurguluyorum, gerçekleştirmesi durumunda kullanıcı bonus hakkını kaybedecektir. Evet arkadaşlar, bugün size bu bonus hakkında bilgi verdim. Herhangi bir yorum, herhangi bir şikayetiniz, sorunuz olursa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan halletmeye çalışırız. Size bugünlük iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.